Arkadaşlar, şimdi önceki videomuzdan belki tanımış olabilirsiniz. Bugün sizlere kaykay atıcı nasıl yapılır onu göstereceğim. Biraz gereksiz ama bana gerekli gibi geldi.
Efe, kendimi de çekebilir miyim?
Çek.
Evet, şimdi ben.
Arkadaşlar, ihtiyacımız olan çok esneyen bir lastik, tek tek parmak kaykay, makas ve bant. Şimdi arkadaşlar yapılışını çok iyi izleyin. Siz de ben yaparken adım adım yapmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar bir parça bant alıyoruz. Tabii ben bantı bulabilirsem.
Bantı mı? Ucunu ucunu de.
Bantın ucunu işte, her neyse. Arkadaşlar sonradan benim değişik ilgi alanlarım falan var. Ha tamam, buldum sayılır.
Efe arkadaşım, ben bulayım mı?
Bir dakika abi, benim bir şeyim var.
Ver.
Yöntemim var abi. Arkadaşlar siz benim yaptığıma bakmayın.
Arkadaşım var.
Tamam arkadaşlar. Onun bantın ucu hemen yanındaymış. Evet arkadaşlar, şimdi minik bir bant parçası alıyoruz. Gördüğünüz gibi. 3-4 santim yeterli. Şöyle hazırlayalım. Şimdi arkadaşlar şöyle öbür malzemeleri şöyle ayıralım. Arkadaşlar şunları ayıralım. Şimdi bant parçasını alıp arkadaşlar şu kağıdı şurasına yapıştırıyoruz. Tabii ki. Sonra arkadaşlar kağıdı yuvarlamaya başlıyoruz. Arkadaşlar düzgün olsun. Sonra arkadaşlar şimdi bu şöyle yapıyoruz. Ve kolayca şuradan şey yaptık. Şimdi arkadaşlar bu seferkini de tam tersinden katlayacağız. Şu kısımdan. Şöyle katlayalım. Düzeltelim.
Arkadaşlar çok az kaldı diyebiliriz.
Efe arkadaşım ben de ne yaptım daha bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar şunu da tam şöyle koyalım. Minecraft kazması gibi. <laughs> Biraz garip oldu. Benzetme. Arkadaşlar şimdi yine bir parça bant alalım. Makas niçin derseniz arkadaşlar sonradan anlayacaksınız. Makasın niçin oldu. Hemen sonraki adım. Evet arkadaşlar böyle sıkıca bantlıyoruz. Şimdi arkadaşlar son kalan bir kağıdımız var. Onu tam ortadan veya şuradan ikiye kesiyoruz. Arkadaşlar şöyle bir parça oldu. Mehmet çekiyor musun?
Çekiyorum.
Oğlum sen aynı zamanda neyse. Şimdi şöyle katlayalım ilk önce. Korktum oğlum.
Efe ne yaptığını bilmiyorsun değil mi?
Arkadaşlar. Biliyorum. Arkadaşlar şöyle şuraya geldiği anda şöyle ikiye katladım mı bitiyor. Şimdi arkadaşlar şunu da şu kısma iyice bantlayalım. Arkadaşlar anlayan anladı yapacağımı. Bir tek şu anda karşımdaki Mehmet anlamadı diye biliyorum tanıdım.
Bunu koymayacağım.
Ben. Arkadaşlar sonra bundan bir tane daha yapıyoruz. Oğlum kağıt ben hiç kesmemişim gibi görünüyor.
Zaten kesmemişsin.
Kestim. Bak yamuk ucu. Arkadaşlar bundan bir tane daha yapalım. Hemen arkadaşlar geçeni yavaş yaptım. Siz algılayın diye. Zaten canım sıkıldı benim de. Şu videoyu çekip hemen bitirmek istiyorum.
Bunu koymayacağız değil mi?
Koyacağız.
Efe arkadaşımıza.
Arkadaşım sen benim ne yaptığımı bilmiyorsun ki. Çok yararlı bir şey bu.
Bebek olma.
<laughs> Yararlı.
Biz sınıf arkadaşıyız. Sınıfta sanki çete gibiyiz.
Arkadaşlar grubumuzun içindekileri söylemeyelim şimdi.
Aynen. Sadece ben ve o.
Hayır. Var da var. Hacı Ali.
Ha, bir de Hacı Ali var.
Hak'tan var.
Onları gruptan attığımızı sanıyorduk.
<laughs>
Değil mi?
Evet. Arkadaşlar bu videomuz...
Hacı Ali, Berkay, onları Hak'tan ve Hacı Ali'yi gruptan attık.
Oğlum ne Berkay ya? Hacı Ali'yi atmadık. Ama arkadaşlar şimdi şunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Çok dikkatli bakın şuna. Şimdi tekrar bir bant alıyoruz. Arkadaşlar şu an bana ne yapıyorsun falan diyorlar.
Hadi ya şu video bitsin.
Şimdi arkadaşımız anladı. Mehmet arkadaşımız. Bravo. 3 saat sürdü anlaman.
Efe arkadaşımızın da yaptığı yaklaşık 40 dakika sürdü.
Yok abi.
Ya.
Daha 10 dakika olmuştur.
Ama gerçekten de anlamanız çok zordu ilk başta.
Evet arkadaşlar anlamanız çok zordu çünkü Mehmet de ilk defa görüyor. Arkadaşlar şurayı kesebilirsiniz isterseniz. Şimdi nasıl kullanacaksınız?
Abi o benim değil miydi?
Tamam mı? Şöyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Çekiyorsunuz.
Parmak kaykay fırlatıcısı.
İşte fırlatıyor arkadaşlar.
Ve videomuz bitmiştir. Görüşürüz.